Merhaba dostlarım. Rise Online'ı sıfırdan tamamen yardımsız bir şekilde başladık. Sadece pusları çektik. Onu da şu an ekranda muhtemelen görüyorsunuzdur. Premiumlarımızı aldık. Onun haricinde hesaba hiçbir şekilde gold koymadık. Yani bu serideki amacımız dediğim gibi sıfırdan yardımsız bir şekilde yaptığımız farmlarla günlük etkinliklere girerek hesabı yüksek seviyelere ne kadar sürede getirecek olmamız. Daha fazla da uzatmadan görevlere geçelim dostlarım. İyi seyirler. Dorion'daki görev serisi bitti. Çarımız 29 level'a ulaştı. Hız kaybetmeden PK'daki görevlerimize geçelim dostlar. İyi seyirler. Hesabımızı çok kolay bir şekilde 51'e attık. Bugün uzun yoldan geldiğim için biraz yoruldum dostlar. SS slotuna geldim. Burada partide yan çarını kasanlar olabiliyor. Adam kendi çarını kasıyor. Bizi niye alsın diyebilirsiniz. Dostlar, grupta ne kadar düşük level'lı adam varsa o kadar fazla XP gibi düşünebilirsiniz. Örnek, ben 50 level'ım. Bana slot başına 50k XP veriyor. Grubuma 25 level bir adam girdi ve bana slot başı verdiği XP 53k oldu. Bu da sıfırdan başlıyorsanız aslında size güzel bir avantaj sunuyor. Ve şunu da unutmadan, gruba girdiğiniz zaman slota saldırmanıza gerek yok. Sizi partiye alan adam daha fazla XP versin diye aldığı için sizden işte rova bırak, şu skill'i vur gibi şeyler istemez. Sizin yapmanız gereken sadece level kastırırken beklemek. Bakalım şansımızı deneyelim. Birilerini bulabilirsek gruba girmeye çalışalım. Tekrardan kayda girelim. Solo dungeon'a gireceğiz. Solo dungeon'da ilkini XP Premium'la yapacağım. İkincisini Farm Premium'la yapacağım. XP Premium'la yaptığımda ne kadar XP alıyorum? Farm Premium'la yaptığımda ne kadar drop alıyorum ya da ne kadar XP alıyorum gibisinden bir bakalım. Ama burada mantıklı olan muhtemelen Farm Pre ile kasmaktır. Çünkü gerek atacak çöpler olsun, atacak potları olsun, Farm Pre daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Yavaştan dungeon'ımıza başlayalım. Dungeon'ın sonunda tekrardan kayda girelim. Evet, dungeon şu an bitmek üzere. XP Premium'la yapmak mantıklı değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne bir pot drop'u ne bir item drop'u alabildim. O yüzden Farm Premium'la daha iyi olacak diye düşünüyorum. Boss'u keselim. Bakalım bana attı. Bir drop'umuz yok. XP'miz %41 olmuş. Gayet güzel XP vermiş bu arada. %23 ile başladık. %18 civarı bir XP vermiş. Gayet güzel olmuş. İtemleri onaralım. Sıra artık Farm Premium'da. Bir sonraki dungeon'da görüşürüz. Evet, dungeon'ımıza giriş yaptık. İtemlerimizi onarmıştık. Şimdi bakalım, 29 tane mana potumuz, 5 tane can potumuz. Envanterimizde var. %41.44'te XP'miz var. Dungeon'ın sonunda tekrardan kayda girelim. İyi seyirler.
Evet, dungeon'ımız bitmek üzere. Mavi potu çok güzel kastı bu arada. Bakalım drop'umuz yok. Evet. 63 tane mavi pot. Bence gayet iyi. Gayet yeterli. Birkaç tane de çöp çıksaydı iyiydi. Bunları da satarız. Gold'umuz da yavaş yavaş birikiyor. %49.40 yaklaşık %8 civarı bir XP kasmışız. Gayet güzel, gayet iyi. Drop alsaydık daha iyi olabilirdi. Ama sağlık olsun. Şimdi ben yavaştan toplayıcılığa geçiyorum. Birkaç saat orada biraz farm atalım. En sonda ne toplamışız, ne kadar para kazanmışız ve pazarda satılacak itemlerimiz neler? Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet dostlar, 1,5 saat toplayıcılık farmı yaptık yaklaşık. O kadar fazla da hani kasmadım. Yukarıdaki gördüğünüz Epic Upgrade Scroll'da görev yaparken kastığımız slotlardan geldi. Şöyle bir pazar açtım. 6.5 M kadar bir pazar olmuş. Pazara açalım. Satılmasını bekleyelim. İtemler satıldığı zaman tekrardan kayda girelim. Evet arkadaşlar, 5 saatlik pazarımız bitti. Ben Auction House'dan parayı çekerken kayıt açık diye düşündüm ama değilmiş. Onun için kusura bakmayın tekrar. Şöyle satılmayanları göstereyim. 7M bir paramız var. Bu 7M paraya Rapier Hammer da alabilirim. Row da alabilirim. Biraz slota koymak istiyorum çarı. Eğer XP kasan varsa. Bir günlük de slotta kasılsın. Haggard'daki görevleri 65'ten sonra yapmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. Yavaştan ben slot bulunca slota geçelim. Evet dostlar. Bildiğiniz gibi duo olarak başladığımız seride Opinion Furkan arkadaşımla beraber başlamıştık. Ve şu an duo bir şekilde devam ediyoruz. Partiye girdik. Şu an Glongong slotundayız. Bir slottan aşağı yukarı 88k XP alıyoruz. Bu gayet yeterli bu arada. 65'e 66'ya kadar burada olmaya çalışacağız. Bakalım sabaha kadar yatmazsa birkaç level alacağımı düşünüyorum. Günaydın dostlar. 6 saat 45 dakika olmuş. Parti bozulmuş. Şöyle çıkalım. Parti bozulmuş. Şöyle neler düştüğünü de gösterelim. Çöplerimizi satalım. 157k. Şunları basacağız. Rogue bir plate'lere basmamız lazım. Bir Epic Upgrade. İki tane de Epic silah düşmüş. Bunları da kırdırırız. Tekrar merhaba dostlar. Biraz toplayıcılık yaptık. Kastığımız itemler burada. Bunların yaklaşık değeri 10M, 9-10M civarı. Bu farmı 3 saat falan sürdü. Fazla kasmadım. Hani yanda video açıkken yavaş yavaş yaptım. Bunları bir depoya kaldıralım. Hızlı hızlı.
Depoya kaldırdıktan sonra alacağımız itemleri size göstermek istiyorum. İlk etapta bir Blue Wing 7 alırız Furkan.
Evet, Blue Wing fiyat performans için en iyisi.
Yani şu an idarelik silah olarak.
Hatta ikinciyi de alırız RPR geldiği zaman değiştirmek için.
Ama işte slotlara koyarken de aslında bir Golden Snake'e ihtiyacımız var. Bizim Golden Snake'ler ne kadar acaba? Bakalım hemen seriden.
Yani görev dagger'ları bence işimizi görür.
Ama işte görev dagger'larına mesela GG slotuna oturursun bunda. Ama GG'den öte almazlar diye düşünüyorum. Yani trend slotuna falan oturursak.
Gerek yok ki. Graveguard hepsinden iyi ya şu an.
Gerçi doğru ya.
En efektif o.
70, daha doğru. Artı 6'sı da 13M civarı bir şeymiş. Bu neredeyse Blue Wing'de aynı o zaman artı 7'si. 30M civarı. Bakalım. Aynen. Tamam, Golden Snake'e gerek yok. Bir de crafted setleri var. Crafted setleri kaldırmışlar muhtemelen. Şunlar ama bunların da tanesi. Bak mesela 7 bundan almak mı? 8 Heavy Plate almak mı?
Şimdi bunların bonusları yüzünden bunları almak çok daha mantıklı. %12 gold, %12 X bonus veriyor ve canavarlara yüzde hasar arttırıyor.
8'de sadece ekstra 14 dex bonusu var. Yani B.
Evet ama rünle alırsan artı 9 gibi yapabiliyorsun. Bunlara rün basmak çok maliyetli.
Doğru. Doğru, evet.
Bir rünü denemek 10-15 M falan tutuyor sanırım.
8'lere bakalım. Yani 8'lerin fiyatı da 53M diyor da 53M bana pek inandırıcı gelmiyor ya. 45'e koymuş.
Rünlüsü 45 M mesela. Ben bunları 35-40 M'den pazarda gördüm.
Piyasada yok diye koymuşlar. Bak 35M'e koymuş mesela bir tane.
Yani rünsüz ama bu da 35 M etmez bence yani.
Bak artı 7 ilk etapta aslında artı 7 alacağız. 6.5M. Hiç seni üzmez. Hani biraz level'ını kasana kadar götürür seni. Ama yavaş yavaş etkinliklere girmeye başladığımız zaman ki biraz da farm atarız.
Yani artı 7 set zaten bir silah parası. 60 M kastık mı direkt 7 setimizi yapar. Birer silah atar. Farm'a çıkarız.
Farm'a çıktıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten. Evet arkadaşlar, alacağımız itemler kısacası böyle. Ben hemen dungeon'a geçiyorum. Dungeon'dan sonra görüşürüz. Evet dostlar, günlük solo dungeon'ımıza geldik. Giriş yaptık. Şimdi ben kesmeye başlayayım. Dungeon sonunda tekrardan drop'unu gösteririm. Dungeon bitmek üzere. Az bir canı kaldı. Görev itemleriyle gerçekten çok zorlanıyorum ya.
Yine bir drop yok. Boş. Diğer dungeon'a geçelim. Epic silah, epic zırh. Çok fazla bir şey değil bunlar gerçekten ya. Ya bu 3. günüm ve 6. dungeon'ım. 6 dungeon'da pot dışında başka hiçbir şey yok. Bakın bu dungeon'da ne düşecek acaba?
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He, uyanık.
He.
Evet, dungeon içerisinde sonunda <laughs> Epic Upgrade Scroll aldık. Şöyle gösterelim. Devam. Bugünlük son dungeon'ımız kesilmek üzere. Hadi bir skill book. Fazla bir şey değil. İşte çağırdık. Skill book'u çağırdık. Bir tane de Epic Upgrade Scroll. Güzel. Bu oyuna gerçekten ağlayacaksın. Ağlayınca veriyor. Şimdi yavaştan pazarımızı kuralım. Bakalım bu 3 gün içerisinde ne kadar para biriktirmişiz. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Merhabalar dostlarım. Pazarımızı aktif ettik. Böyle koyduğumuz itemler burada. Yeni kastıklarımız. Burası toplam 12M 600K civarı para ediyor. 5M de kendimizde var. Bir sonraki bölüm yavaştan itemlerimizi dizmeye başlayabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.